Arkadaşlar merhaba. Zoe ile 20. günümüzdeyiz ve 2700 kilometre yaklaşık yol yaptık. Bu süreçte gözlemlediğim bazı olumsuzluklardan size bahsedeceğim. İlk olarak söylemem gereken aynaların otomatik olarak katlanmadığı. Elle katlanıyor aynalar. İkinci olarak arka tarafta tavan aydınlatması yok maalesef. Onun dışında yaşadığım bir diğer husus ise motor açma kapatma düğmesi normalde burada var. Fakat buna bastığımızda artık motor sesi kapanmıyor. Yani yapay motor sesi dediğimiz 0 kilometre ile 30 kilometre arasında bir elektronik motor sesi veriyor dışarıya. Bunu eski modellerde kapatabiliyoruz bu tuşla. Ancak 2021 model ve sonrasında maalesef burada kapatmamız mümkün değil. Sadece ses tonunu biraz değiştirebiliyor, o kadar. Bunu da tamamen kapatamıyoruz, onu da söylemiş olayım. Aracı yıkamaya geldim. Geçenlerde İzmir'e çamur yağdı. Aracımda benim seramik var, seramik kaplama var. Eğer sizin de aracınızda seramik varsa bu tarz yerlerden köpük kullanmamanızı öneririm. Çünkü bu tarz yerlerdeki köpükler genelde kostik ürünü oluyor. Kostik de hem seramiğinize hem de verniğinize zarar verir. Mat bir görüntü ortaya çıkar. Mümkünse pH nötr bir köpük kullanırsanız aracınızın görünüşü için bu olumlu olacak. Onun dışında belki bir dış çekim de yaparım. Görüşmek üzere şimdilik. Gördüğünüz gibi aracımız çamurlu şu an. Şu an kendi karışımımı yapacağım, köpüğümü. Bu şişenin içerisinde Valet Pro'nun pH nötr konsantresi var. Bir miktar döküyorum. Devamında bu şişeyi suyla doldurup arabanın üzerine uygulayacağım. Arkadaşlar yıkamamız tamamlandı. Before after halinde şu an ekranlarınızda görüntülüyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aklınızda takılan bir soru varsa bu arada yorum kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap veririm. Ve videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. Teşekkürler.